Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Çıkan atlar yok aldığımda. Pist değişikliği de yok idi. Ona göre tablomdaki atları aktarmaya çalışacağım. Birinci koşu Maiden. dokuz nolu safkan koşarsa kazanır da bende dokuz. on üç yedi sürprize çıkan safkanlar. Bu bölgenin atları on beş on iki beş çıkacak atlar da olacaktır. Öncelikle handikap puanı, kalite puanı yüksek olan bu atlardan e, birinci gelmesi gerekir. Diğer grupta birbirine yakın. Hani çıktığı zaman sürprizde ciddi çıkıyor. Alt gruptan bunlardan tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. İkinci koşu şartlı dişi iki nolu safkan üç yaşının dezavantajına rağmen favori, yarışın favorisi Irat Ortiz'de beş bu atın bende ciddi rakibi çıktı. E, kazancı yüksek bu safkan. dört de grubun en kaliteli atı. E, bunların ikisinin de geçme potansiyeli var. Üçüncü koşu şartlı mücadele dört iki yüz doksan beş günlük bir arasına rağmen e, favori kazanabilir, itiraz etmem. Grubun en kaliteli atı koşarsa bence bu dördü geçecek bir safkandır. bir bu yarışın sürprizini yapar. iki çok sürprize önereceğim safkanlar. Safkan oldu. Evet, diğer atların yazımını size bırakırım. altı gibi kalite handikap puanı yüksek veren safkanlar. Dördüncü koşu Maiden geldi. dokuz on safkan ikincilik, beşten de üçüncülük gelmiş. Handikap puanları aynı. Yani aşağı yukarı aynı atlar. İkincilik alan at daha yakın Maiden'dan çıkmaya. dokuz beş sıralamam bu şekilde. Bir handikapsız A G F var. Ortiz kardeşlerin gene Jose Ortiz'in bindiği safkanda plase durumunda. Beşinci koşu şartlı dişi iki nolu safkan. Ben de kazanır da tek olması gerekir. Böyle safkanları çıktığı zaman e, tek öneririm arkadaşlar. Genelde kazanıyorlar. Yani her zaman değil tabii. Umarım o kazandıkları günlerden biri olur. İki nolu gibi safkanların yarışları. Altıncı koşu Maiden dişi sekiz. Burada kalite handikap puanıyla handikaplı atlar içerisinde en iyi durumda olan safkan. Tek yarışı var. üç ve dört yeni koşan Ortiz kardeşlerin atları da A G F almış durumdalar. sekize rakip olurlar düşüncesindeyim.
Yedinci koşu şartlı dişi. Burada da dört nolu safkan. Kalite handikap puanı kazancı, dört yaşında avantajı. Ben de direkt favori çıkar. Kazanmasını beklediğim bir safkan olur. üç büyük bir ihtimal yarıştan çıkacak. Jockey yok. sekiz A G F almış durumda. Irad Ortiz'le şansı var. Bunlar diğer atlar artık dokuz, altı, on bir sürprize önereceğim safkanlar olurlar. Tek kullanmıyorsanız. sekizinci koşu açık bir yarış. Stakes bir yarış. Burada üç bende kazancı yüksek bir safkan kazanabilir. bir plasede çıktı. Rakiptir. on bir beş gibi atlar sürprize öneririm. dört sekiz altı çok sürpriz. Genelde favori plase biter ama belli olmuyor. Belmont yarışları bazen değişik atlarda getirebiliyorlar, kazandırabiliyorlar ki yani burada tercih yapmanız gerekiyor. İyi koşmasını beklediğim üç plasesi bir durumunda arkadaşlar. dokuzuncu son koşu üç nolu safkan bir ikincilik gelmiş. Yüksek handikap. A G F değil. Enteresan. Bilmiyorum hani nerede aldı? Çim'de mi aldı? Başka bir şey mi oldu? Arası var haliyle. Favori çıkar bende. sekiz A G F almış durumda. Handikapsız atlarda bir şey yok. Hani karar sizin. üç, sekiz, sekiz, üç hangisini tek atarsanız itiraz etmem. Ancak e, genel yarış normlarına göre diyeyim üç nolu safkanın bu handikapıyla bu grubu geçmesi gerekir. En azından bunu söyleyebilirim. Belmont bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.